Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün dördüncü sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem birinci yazılı örneğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen sorulara geçelim. Birinci sorumuz, aşağıdaki cümleleri dikkatlice okuyunuz. Doğru olan cümlelerin başına D, yanlış olan cümlelerin başına Y harfi koyunuz. Arkadaşlar, bu sorumuz yirmi puan. Hırsızlık yapmak, yalan söylemek, dedikodu yapmak günahtır. Evet arkadaşlar, bu fiilleri işlemek günahtır. Doğru bir cümledir. Bu sebeple cümlenin başına D yazıyoruz. İkincisi, sadece aile fertlerimize selam vermeliyiz. Hayır arkadaşlar, sadece aile fertlerimize değil, akrabalarımıza, mahalledeki arkadaşlarımıza, okuldaki arkadaşlarımıza, kısacası tanıdığımız ve tanımadığımız insanlara selam verebiliriz. Çünkü selam vererek karşımızdakilere benden sana zarar gelmez mesajını vermiş oluyoruz. Bu yanlış bir cümledir. Bu sebeple cümlenin başına Y harfini yazıyoruz. Devam ediyoruz. Yaşlılara yardım etmek sevap olan davranışlardandır. Evet arkadaşlar, bu da doğru bir cümle. Yine başına D harfini yazıyoruz. Yapılan hayırlı bir işe karşı Yüce Allah tarafından verilen mükafata günah denir. Hayır arkadaşlar, yapılan hayırlı bir işe karşı Yüce Allah tarafından verilen mükafata sevap denir. Bu yanlış bir cümledir. Dolayısıyla cümlemizin başına Y yazıyoruz. Günah olan davranışlardan kaçınıp iyi davranışlara yönelirsek Cenab-ı Allah'ın takdirini kazanırız. Evet arkadaşlar, bu da doğru bir cümledir. Bu sebeple cümlenin başına D harfini yazıyoruz. Sevgili öğrenciler, çözdüğümüz soruların cevap anahtarı bu şekildedir. İkinci sorumuz, aşağıda günlük konuşmalarımızda kullandığımız dini kavramlar verilmiştir. Bu kavramları anlamlarıyla eşleştiriniz. Arkadaşlar, bu da yirmi puanlık bir soru. Sol tarafta peygamber, helal, günah, besmele ve selam kavramları verilmiş. Karşı tarafta da bunların anlamları verilmiş. Bizden eşleştirmemiz isteniyor. Cenab-ı Allah'ın izin verdiği ve serbest bıraktığı iş ve davranışlardır. Sevgili öğrenciler, bu helal kelimesinin anlamıdır. Dolayısıyla buraya iki yazıyoruz. Barış, huzur, güven ve emniyet gibi anlamlara gelmektedir. Arkadaşlar, bu da selam kelimesinin anlamıdır. Dolayısıyla bu boşluğa beş yazıyoruz. Bağışlayan ve esirgeyen Cenab-ı Allah'ın adıyla demektir. Sevgili öğrenciler, bu da besmelenin anlamıdır. Dolayısıyla bu boşluğa dört yazıyoruz.
Cenab-ı Allah'ın emirlerine aykırı iş ve davranışlara denir. Arkadaşlar bu da günah kelimesinin anlamı. Dolayısıyla buraya da üç yazıyoruz. Cenab-ı Allah'tan aldıkları mesajları insanlara ulaştıran kişilere denir. Arkadaşlar bu da peygamber kelimesinin anlamıdır. Dolayısıyla bu boşluğa da bir yazıyoruz. Arkadaşlar aynı şekilde çözdüğümüz soruların cevap anahtarı bu şekildedir. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun kelimeyi yazınız. Arkadaşlar bu da yirmi puanlık bir soru. Aşağıda besmele, haram, estağfirullah, sevap ve şükür kelimeleri verilmiş. Hemen şıklarımızı okuyoruz. A. Cenab-ı Allah'a sunduğumuz teşekküre şükür denir. B. Hata ve günahlarımızı Cenab-ı Allah'ın affetmesini dilemek için estağfirullah deriz. C. Cenab-ı Allah'ın yasakladığı iş ve davranışları yapmak haramdır. D. Bismillahirrahmanirrahim ifadesine besmele denir. E. Kişinin iman, ibadet, ahlak ve tüm güzel davranışlarının karşılığı olarak Yüce Allah tarafından kendisine verilen mükafata sevap denir. Arkadaşlar yine aynı şekilde çözdüğümüz soruların cevap anahtarı bu şekilde. Dördüncü sorumuz, aşağıdaki çoktan seçmeli soruları yapınız. Arkadaşlar bu da yirmi puanlık bir soru. dört adet sorumuz var. A. Cenab-ı Allah'ın bize verdiği nimetlere karşı teşekkürümüzü ifade eden sözcük hangisidir? A. Hayırlı olsun. B. Amin. C. Elhamdülillah. D. Maşallah. Sevgili öğrenciler, Cenab-ı Allah'ın bize verdiği nimetlere karşı teşekkürümüzü ifade eden sözcük Elhamdülillah sözcüğüdür. Ama diğer şıklara da bakalım. A. Hayırlı olsun. Arkadaşlar bu sözcüğü genellikle ticarete başlayacak bir kişiye, yeni eşya veya kıyafet alanlara, okula başlayacak kimselere söyleriz. B. Amin. Amin kelimesini de arkadaşlar dualarımızın sonunda söyleriz. D. Maşallah. Bu ifadeyi de arkadaşlar bir şeyi beğendiğimizde veya şaşırdığımızda söyleriz. B. Aşağıdakilerden hangisi günlük hayatta kullandığımız güzel sözlere örnek olamaz? A. Teşekkür ederim. B. Allah razı olsun. C. Canımı çok sıkıyorsun. D. Rica ederim. Arkadaşlar C şıkkı günlük hayatta kullandığımız güzel sözlere örnek olamaz. Onun için doğru cevabımız C şıkkı. A, B ve D şıkları ahlak ve nezaket kurallarına uygun kelimelerdir arkadaşlar.
C. Aşağıdaki davranışlardan hangisi bize sevap kazandırır? A. Arkadaşlarımızla alay etmek. B. Yalan söylemek. C. Hırsızlık yapmak. D. Yaşlı bir insana yardımcı olmak. Sevgili öğrenciler, yaşlı bir insana yardımcı olmak bize sevap kazandırır. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı. A, B ve C şıklarındaki davranışlar bize sevap değil, hatta günah kazandırır. D. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ailesine dua etmek ve selam göndermek için çeşitli salavatlar vardır. Bu salavatların en yaygın olanı hangisidir? A. Salli barik duaları, B. Fatiha suresi, C. İhlas suresi, D. Kevser suresi. Sevgili öğrenciler, Fatiha suresi, Kevser suresi ve İhlas suresi Kur'an-ı Kerim sureleridir. Bu surelerin içinde salavat geçmiyor arkadaşlar. Peygamberimize duyulan saygı ve sevgiyi göstermek için söylediğimiz dua ifadelerine salavat denir. Salli ve barik duaları bir salavattır. Salli barik dualarında Peygamberimize, ailesine ve Peygamberimizin atası olan Hazreti İbrahim'e dua edilmektedir. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Beşinci sorumuz, aşağıda sol sütunda verilen seçenekleri sağ sütunda verilen cümlelerle eşleştiriniz. Toplam on puanlık bir soru arkadaşlar. Yakını ölen birisine ne deriz arkadaşlar? Başınız sağ olsun, Allah sabır versin. Dolayısıyla bu boşluğa C yazacağız arkadaşlar. Bebeği olan birisine ne deriz arkadaşlar? Allah analı babalı büyütsün. Yine buraya D yazıyoruz. Bir işle uğraşana Allah kolaylık versin deriz. Sınava girecek birisine ne deriz arkadaşlar? Allah zihin açıklığı versin. E yazıyoruz. Alışveriş yaparken ne deriz arkadaşlar? Allah bereket versin. Buraya da B yazıyoruz. Sevgili öğrenciler, yine aynı şekilde çözdüğümüz soruların cevap anahtarı bu şekildedir. Altıncı ve son sorumuz, Sübhaneke duasının doğru okunuşu hangi şıkta doğru şekilde verilmiştir? Yine on puanlık bir soru arkadaşlar. Ben okuyacağım, dikkatlice takip edelim. Allahu Ekber, Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebârekesmuk ve teâlâ cedduk ve celle senâuk ve lâ ilâhe gayruk. Arkadaşlar nasıl okuduk? Sırayla bir, üç, beş, iki, dört ve altı. Şıklarımıza baktığımızda arkadaşlar şöyle bir bakıyoruz ve B şıkkının doğru cevap olduğunu görüyoruz. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.